Merhabalar. Javier Cercas'tan okuduğum ilk kitap Saplantı romanı. İnce bir roman, yetmiş sekiz sayfa. Roman hakkında e, ipucu vermeyeceğim. Daha çok şunu söyleyebilirim. E, roman üst kurmaca nitelikli bir romandır. Üslubu oldukça akıcı. E, fakat bu romanda e, benim sevmediğim şöyle bir şey oldu. Roman sanki e, tamamen bir özet. Sanki biraz daha uzatılsaymış, diyaloglar artsaymış, ayrıntılara yer verilseymiş daha hoş olabilirmiş. Ama üst kurmaca özelliği romanı derinleştirmiş ve e, Cortazaryen ya da Borgesyen yaklaşım romanı e, olumlu yönde etkilemiş. E, romanın sonunda e, yazar çeşitli oyunlara başvuruyor böyle ekler vasıtasıyla. Onlar da güzeldi. O kısımları da okumak güzeldi. Fakat ilginç olan yan şu ki e, Saplantı romanı aslında e, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanına benziyor. Kesiştiği noktalar var. Okuyan arkadaşlar ya da okuyacak olan arkadaşlar fark edecektir. Fakat yazar e, Borge, Borges'ten, Cortázar'dan bahsederken ya da Cervantes'ten bahsederken açık açık aslında göndermeler yaptığı Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'ndan hiç bahsetmiyor. Böyle bir durum söz konusu. Bunun dışında okumanızı tavsiye ederim. Kısa, akıcı, hoş bir Javier Cercas romanı. İyi okumalar.